Herkese merhabalar. Yine A101'deyim ve çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Kendime bir ürün seçtim. Çerezle çiğ badem. Kimin sepetinde bu ürün çıkarsa bütün sepet A101'den hediye. Hadi başlayalım. Merhabalar.
Merhaba. Ay Nursel Hanım.
Nasılsınız? Ya. Bir oyuna var mısınız benimle?
Tabii.
Bir tane ürün seçtim. Eğer o ürün sepetinde çıkarsa bütün sepeti A101 ödüyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten hemen bakıyorum. Ay yok, almamışsın.
Ay.
Tüh. Ürün çıkmayınca sarılıyoruz. <laughs> Yok Ahmet abi.
Yapma ya.
Almamışsın.
Gerçekten.
Evet, ne yapacağız?
Biz de size bir fotoğraf rica edeceğiz eşimle.
Hemen. Var. Zeynep'ciğim bakalım aradığım ürün senin sepetinde var mı? Yok.
Şanslıyımdır aslında ama bakalım bugün bu elden şans benden yana olacak mı?
Yok ve şans senden yana. Aradığım ürün çiğ bademdi ve sen onu almışsın. <laughs> Tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ediyorum Emek.
Bu ne demek biliyor musun?
Hayır.
Bu şu demek, bütün sepetin A101'den sana hediye.
İnanmıyorum.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Evet, bugünkü oyunumuz çok eğlenceliydi. A101'lerde her an karşınıza çıkabilirim. Beni bekleyin. Hoşça kalın.